Saat kaç ya? İnanmıyorum, sabah olmuş. Buldum abi, abi çabuk gel.
Ne oldu Yağmur yine ne var ya?
Ya gel gel. Buldum, buldum.
Ne oldu? Neyi buldun ya?
Bebeğin lanetini çözmeyi buldum.
Ya ne laneti, ne saçmalıyorsun Yağmur ya?
Ne saçmalıyorum?
Bebeğin laneti ne ya?
Kaç gecedir uyuyamıyorum ya. Yeter, bunu çözmem gerekiyordu ve çözdüm. Bir gece boyunca uyumadım ve çözdüm.
Ya Yağmur.
Ne lanet abi, uğursuzluk getiriyor resmen bize.
Ya sen sabaha kadar bilgisayarın başında mıydın gerçekten?
Evet. Bütün gece not çıkardım ben.
Ya ne olacak şimdi? Neymiş? Ne laneti Allah aşkına? Ne, ben hiç inanmıyorum böyle şeylere.
Ya bak tamam mı? Bu bebek lanetli, tamam mı? Nerede nasıl bilmiyorum ama bu bebek gerçekten lanetli ve bunu çözmemiz gerekiyor.
Alıp alıp geliyorsun eve lanetli diyorsun yani.
Ya ben almadım diyorum. Ben almadım. Hatırlamıyor musun? Arabada çıktı abi bebek. Ben almadım. Nereye götürsem peşimde geliyor. Çöpe bıraksam peşimde geliyor.
E tamam al işte onunla birlikte yatarsınız siz işte.
Ya ne yatması? Ay ya kötü davranmayayım şimdi, yemin ederim beni de büyüler bir şeye bak. Bu lanetli, bunu yok etmemiz gerekiyor.
Nasıl olacak o iş?
Ya şimdi gereken malzemeleri söyleyeceğim, tamam. İlk önce 3 tane ritüel var. Eğer bunları deneyeceğiz. 2 tanesi olmazsa son çare 3.'yü yapmamız gerekecek ama 3. biraz daha zorlu, tamam mı?
Ne zoru Yağmur, nereye?
3. de biraz ev dışına çıkmamız gerekiyor ama hadi gel deneyeceğiz, tamam mı?
Of ya, hep beni böyle saçma sapan yerlere götürüyorsun.
İlk önce dur, ihtiyacım olan şeyler, bir tane kolonya ihtiyacım var.
Tamam ne yapacağız şimdi? Ne lazım? Kolonya mı?
Evet, kolonya.
Ne yapacağız?
Ya sen gidip alana kadar ben...
Dezenfektan alayım ben. Olmaz mı?
Ya sen gidip alana kadar bak burada dur bebekle, tamam mı? Bak ayrılmasın buradan çünkü kendiliğinden hareket ediyor, tamam mı?
Ya saçmalama ne kendin bak, korkutma beni bak.
İnanmazsan inanma. Bebeğin başında dur. Ben geldiğimde burada dursun. Ben malzemeleri alıp geliyorum.
A few moments later.
Ne yapacağım?
Ya bak abi çok dikkatli olmamız gerekiyor, tamam mı? Bu bebek gerçekten çok tehlikeli.
Ya nesi tehlikeli Allah aşkına bırak ya.
Yakmaya çalışacağım.
O ne ya, ne getirdin sen?
Yakmaya çalışacağım.
Ne yapacaksın?
Ya kurtulmanın bir yönü bu. Eğer bu işe yaramazsa, yani işe yarayacağını ben düşünüyorum ama bilmiyorum.
Ya saçmalama, bebek yak, niye yakıyorsun? O ne, kolonya mı?
Ya umarım evde yangın çıkarmam, evet.
Evde yangın çıkaracaksın Yağmur, saçmalama bak.
Ya bir şey olmaz ya, hemen söndürürüz.
En son perdeleri yakıyordun ya.
Ya bir şey söyleyeceğim de bundan kurtulmamız lazım, tamam mı?
Ya uf, nasıl yapacağız şimdi?
Döküyorum Allah'ım yarabbim.
O... Ya bir dakika.
Yeter bu kadar herhalde, değil mi?
Ya ne bileyim ben yeter ne kadar.
Alev alması için. Hadi Allah'ım başlıyorum şimdi. Umarım yok olur. Bir saniye bekle bekle, çakmağı çakacağım.
Yağmur. Yağmur emin misin bak ben çakayım mı?
Ya emin misin, ben yapıyorum, tamam bekle.
Tamam ya.
Ne oldu ya?
Nereye gitti bu? Nereye gitti?
Ya ben dedim sana, dedim, bana inanmıyorsun.
Yağmur puf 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 etti, puf etti böyle bir şeyler.
Diyorum ben sana işte.
Ne oldu? Yağmur nerede peki biliyor musun?
Ya ne, dur bir düşünmem Lazım.
Nerede?
Biliyorum tabii. Odama gitti ya.
Ya nereye gitti? Sen nereye gidiyorsun? Bu bomboş kaldı.
Geldim. Al işte, al al, odamda diyorum ya.
Nereye? Ya of ya, yine dur. Yağmur ne yapacağız bunu?
Gerçekten rafta buldum.
Böyle böyle olmaz ki bu.
Ya ben sana diyorum lanetli diye inanmıyordum bana. Ne yapacağım şimdi? Ikinci ritüeli yapmamız gerekiyor.
Ne ritüeli? Bu ritüellerden bıktım ya.
Ya geriye o kalıyor, onu yapmamız lazım. Bir saniye, bir saniye, malzemelere bakmam gerekiyor.
Ne yapacağız? Ne? Ne malzemeler?
Bekle, yazmıştım. Dur. Tamam.
Ya bir şey söyleyeceğim.
İpe ihtiyacımız varmış.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bir şey. Bak gidelim bir muska yaptıralım.
Ne? Ya ne muskası, bunu dinle bak.
Teheccühat
Notlarımı yırtıyordum. Bunun dinle bir alakası yok diyorum sana ya.
300 yıllık bir lanet mi bu?
Ya hayır, dinle bir beni, dinle tamam, ip lazım ve ipi saracağız, ondan sonra bebeği keseceğiz.
Ne?
Bu kadar. Kestikten sonra kurtuluruz herhalde, değil mi? Yani kesersek kurtuluruz diye düşünüyorum.
Ne bileyim Yağmur, ben hiç bilmiyorum ya.
Bekle bekle, bak ip burada, tamam tamam.
İp nerede?
Burada aldım. Şimdi her yerini dolayacağız.
O nereden buldun hemen?
Makası almam gerekiyor. Makas nerede bilmiyorum.
Makas nerede?
Bekle.
Getir makası, getir hadi.
Ya bir sakin ol. İlk önce şunu dolayayım da. Durdurdum, tamam. Hemen makas alıp geliyorum, dur.
Bu ip buna bağlı mı kalacak? Bu ipi kes.
Bekle, geldim geldim geldim, dur.
Kes ipi.
Hazır mısın? Hadi keseceğim.
Bir dakika.
Hazır mısın?
Evet.
Kesiyorum.
Hazırım.
Ya yeter ya.
Nereye gitti? Yine kayboldu.
Ya ben diyorum işte ya.
Kayboldu.
Ne yapacağız şimdi?
Yağmur. Yağmur bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olamaz ya.
Ya nerede, ben evin içini aramak istemiyorum bu sefer.
Gerçekten böyle bir şey olamaz. Ben gitmem. Ben mi gideceğim?
Gerçekten aramak. Sen gitsene baksana.
Yok ya. Bir şey söyleyeceğim.
Ya kesin bir de bana taktı ya.
Sen tutturdun laneti vuracağız, bilmem ne yapacağız, işte bilmem ne, 300 yıllık ev, bilmem ne, şudur budur.
Sürekli benim odamdan çıkıyor. Ne yapayım, ne yapayım?
Al işte gördün başımıza neler getirdin.
Ya keşke gitmeseydin de ne yapabilirim abi, ne yapabilirim?
Sonuncusu ne sonuncusu, onu söyle bana.
Ya sonuncusu biraz zor, tamam mı? Ya ben dün araştırırken birkaç tane koordinat buldum. Bu koordinatların olduğu yere gidersek eskiden orada başka Rumlar yaşamış.
Bu mu? Ya her şey karıştı, benim iyice kafam karıştı.
Evet, kadın demişti ya. Ya hayır ya, gitmemiz gerekiyor.
Neyse hadi gidecek miyiz şimdi?
Evet, gitmemiz gerekiyor. Hazırlanıp gidelim hemen. Ya ben odama girmem.
Hadi o zaman, hadi hazırlanalım.
Arkadaşlar biz şu an ormana geldik ama benim açtığım konuma biraz daha varmamıza var. Yani biraz daha yolumuz var şu anlık.
Yağmur ne biçim yollara getirdin bizi ya.
Ya biraz evet, yollar da kötü arkadaşlar ama ne yapacağız gerçekten hiç bilmiyorum.
Çok kötü, buradan gidemiyorum.
Niye gitmiyorsun?
Gitmiyor araba, ne bileyim bir anda.
Nasıl gitmiyor ya? Nasıl gitmiyor?
Durdu. Durdu, gitmiyor işte Yağmur.
Ya nasıl? Baksan mı, ne yapacağız?
Ya bak.
Bas gaza bir.
Gitmiyor işte.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, bir ben bakayım.
Çık, tamam ben de geliyorum, dur dur.
Motora bakacağım hadi.
Ya ne yapacağız şimdi?
Yağmur açsana hadi.
Ya açınca düzelecek mi sanki abi?
Hadi aç.
Nereden açılıyor bu bilmiyorum bile.
Ya aç bakacağım işte, aç. Ya tam orada dili var işte, açsana.
Açtım, tamam vallahi açtım. Bir saniye, çok ağır ya.
Aç.
Ya bu ne abi?
Ya of Yağmur ya.
Yine mi ya? Bunun burada ne işi var? Ben bunu arkaya koymuştum.
Ya ben de koymadım ya. Hep kayboluyor işte, bir yerlerden çıkıyor. Kesin bozan bu.
Ya yeter de iyi de bu belalı resmen yani.
Al al, al arkaya.
Yolda kaldık ya. Ne yapacağız?
Al, yayan devam edeceğiz Yağmur. Yapacak bir şey yok.
Ya of, tutmak bile istemiyorum bunu. Yürüyerek mi gideceğiz yani?
Hadi hadi. Evet evet, bilmiyorum artık, yürüyerek gireceğiz.
Ya tamam bir saniye dur kapatayım. Bu bebeği tutmak bile İstemiyorum ya. O zaman yolumuza kalan bir tane telefonumu alayım, ona göre yola devam edelim, tamam mı?
Hadi gidelim. Zaten çekmiyor doğru düzgün telefonda Yağmur. Bir an önce şundan kurtulalım artık.
Ya of, tamam o zaman hadi gidelim.
Hadi.
Ya bak abi, biliyorum yolumuz biraz yürüdük biraz fazla ama ya ne yapabilirim, bunu artık çözmemiz gerekiyordu.
Yağmur vallahi saatlerdir yürüyoruz. Ne biraz fazla ya. Ormanda kaybolduk bence. Bu dört yol ağzı neresi?
Hayır kaybolmadık, bak. Bak bende navigasyon var.
Ya bak çok anlıyorum.
İşte tamam, burası da 4 yol ağzı, bir tane bu yol, bir de orası var, 4 tane yol var işte.
Navigasyon var da.
Gel bu taraftan gideceğiz, sağa gösteriyor.
Dört tane yol olduğunu görüyorum. Ne yapacağız yani bu dört tane yolda?
Sağı gösteriyor, sağa dönmemiz gerekiyor.
Sağ mı döneceğiz?
Ya bu bebeği de böyle tutuyorum ya, kenara atsam artık kaybolsa ya.
Atınca ne oluyor? Yine senin elinin altında beliriyor Yağmur.
Evet ya, gerçekten arkadaşlar çöpe atıyorum, bana geliyor.
Yapıştı. Lanet, nasıl lanet bir şey ya bu?
Eve geliyorum, odamda çıkıyor. Yeter artık, bıktım. Bir de ya düşüyor falan bu bebek, gerçekten motorun içinde falan çıkıyor. Nasıl bir şey gerçekten anlamıyorum.
Yağmur arabayı bozdu, arabayı. Daha ne olsun, arabamız bozuldu.
Evet gitmeyelim, sırf onu bırakmayalım diye arabayı bile bozdu ya. Böyle bir şey olamaz gerçekten.
Valla burada da başımıza bir şey gelecek diye çok korkuyorum şu an.
Bir saniye bekle, bakmam lazım.
Ya neye bakacaksın?
Ne tarafta bu? Abi yemin ederim bak bu tarafı gösteriyor.
Ne abi? Ne o?
Şurada bir şey var sanki, gel.
Ne o ya?
Gel.
Yağmur nelere getirdin bizi? Bu lanetler, ritüeller, bilmem neler.
Ya baksana taşlar dizilmiş.
Bu ne ya? Taşlar mı dizilmiş?
Buraya koymamız gerek herhalde, bilmiyorum.
Nasıl bir şey o ya?
Normal bir şey bu değil zaten.
Ya bunu... Ya burada mangal yakmışlardır Yağmur ya.
Geldik herhalde. Hayır ne mangalı abi, saçmalama, ama bu bebeği böyle bırakamayız.
Ne yapacağız?
Ritüeli gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Ne ritüeli ya? Ritüel dediğin?
Ya bak 4 tane yön var, tamam mı? Kuzey, güney, doğu, batı, tamam mı? Bu yönlere gidememesi için saçına 4 tane kozalak bağlamamız gerekiyor.
Kozalak mı?
Anlattım ya sana bunları ya.
Her yer kozalak. Al dört tane hemen bağla, bitsin gitsin bu iş ya.
Ya tamam ama dur, sakin ol biraz, bunu yapmak zor işte, iş istiyor, bekle.
A few moments later.
Ya bağladım işte 4 tane.
Bağladım ya. Kaç tane var? 3.
Ya bir saniye sayayım, 1, 2, 3, 4, tamam işte tam 4 tane.
1, 2, 3. Burada da 4 var. Tamam.
Ya ritüel sözleri var abi, onları söylememiz lazım.
Evet, ne yapacağız şimdi? Ya ne ritüel sözleri?
Ya inanmıyorsun sen zaten, bunu yok etmek için ritüel sözleri söylemem gerekiyor.
Nereden çıktı bunlar ya? Ya koy hadi koy. Ne zıkkımın köküse.
Ya internette öyle yazıyor.
Dua mı edeceğiz? Ben Sübhaneke okurum.
Ne de olsa hayır. Ya nasıl böyle karıştırmasana dini ya.
Ben Sübhaneke okuyayım.
Dinle ilgili bir şey değil bu. Okuyorum, hazır mısın, tamam mı?
Antik mi bu?
Ya bilmiyorum hadi.
Antik şey mi?
Anas, nusti tenal, netnas mitla tenal. Anas, nusti tenal, netnas mitla tenal. Abi ne yapacağız şimdi?
Kayboldu. Kayboldu Yağmur.
Bitti sanırsam, bitti.
Bitti. Nasıl bitti?
Bitti sanırsam.
Arabada çıkmasın ya. Arabada çıkmıştır ya.
Ya hayır, arabada falan çıkmayacak ama arabaya gitmemiz lazım ve arabayı tamirci çağırmamız gerekiyor.
Bir saat sürecek arabada ya. Ya ne tamircisi? Ben gidince onu çözerim. Düz kontak düz kontak bir şey yaparım ben ona.
İnşallah çözersin ama kurtulduk abi sanırsam.
Emin misin Yağmur?
Ya eve gideceğiz, tamam mı? Eğer evde de çıkmazsa kurtulduk demek, tamam mı?
Bak çıkmasın evden falan. Her yeri kontrol edelim. Her yeri kontrol edelim.
Tamam hadi gel gidelim, işe yaradı, işe yaradı, çabuk gel çabuk.
Hadi. Hadi koş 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 gidelim buradan artık.
Arkadaşlar eve geldik. Biz şu anda neler çektiğimi, neler yaşadığımızı siz gördünüz. <laughs> Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ben kurtulduk diye düşünüyorum bu lanetten.
Kurtulduk kurtulduk Yağmur.
Değil mi? Şu anlık arkadaşlar evin her yerine baktık.
Evde bir yer, her yeri aradım. Evin her yerini alt üstüne getirdim.
Gerçekten yok arkadaşlar.
Bebek bebek yok.
Evet, bebek şu an bizimle değil. Umarım orada kalmıştır diye düşünüyorum artık. Çünkü çok yoruldum ben bunlardan. Her neyse arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.